Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şu gördüğünüz bileklikleri yapacağız. Şöyle hemen göstereyim. Ana rengimiz beyaz, diğer rengimiz de şu kahve, açık kahverengi rengimiz olacak. Şimdi dilerseniz şunları kenara çekmek istiyorum. Öncelikle beyaz ipimi alıp ölçümü belirliyorum. Evet, bu kadar uzunluk yeterli. Şimdi şu ipimi alıp aynı uzunluğa getiriyorum. Bunun ucu nerede? Anne.
Ucunu şu anda bilemeyeceğim. Neyse şöyle kes. Kes bir yerden ucunu yap.
Bekle. Evet, bu, bu ipimizden de şöyle şunu çekelim. Aynı uzunluğu getiriyoruz. Biraz.
Makası ver, ben keseyim.
Evet, şimdi bunları
Ben bir taraftan tutayım. Ucunu ver, ucunu tutayım ben.
tamam.
Tamam, sen oradan yuvarlayacaksın ya.
Şimdi buradan böyle yuvarlıyoruz bunu. İşlemimiz zaten çok kısa sürecek. Siz istediğiniz ip rengiyle yapabilirsiniz.
Tamam, düğüm atalım artık.
Düğüm, bekle. Evet, biz şu anda kısa yapalım bunu. Evet, düğümü atalım.
Dur sen tut. Bak şöyle yaparız. Diğerlerini de niye açıldı? Evet, diğerlerini de koyalım. Tamam. Evet, rengarenk. Videomuzu beğendiyseniz videomuza like atabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, örgüyle kalın.